Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Size geçen de bahsetmiştim, öyle değil mi? Bakın ileride sizinle burada hayatımdan bazı parçalar da paylaşmak istiyorum. Mesela yediğimiz şeyler hani size böyle farklı gelebilecek falan filan. Bakın bugün size biraz göstereyim. Ne yapıyoruz? Buranın ünlü yiyeceklerinden bir tanesi hot pot. Hogo. Okay? Evde yapıyoruz kendimiz. Hot pot ne demek? Hogo. İşte sıcak ne? Sıcak pot. Aklıma gelmedi şimdi. <laughs> Burada bak suyumuz kaynıyor. Bu suyun içerisinde tabii bazı baharatlar falan, bir karışım var. Yağ şuydu böyle falan. Benim hanım. Merhaba. Benim hanım şu anda bunu hazırlıyor. Bu benim sosum çok kötü şu anda. Neden? Çünkü bunun biraz daha sıvık olması lazım. Ben şeyi beklerken evet, o yüzden hanım şu anda biraz şeyine su ekleyecek ki biraz daha sıvık olsun. Ben böyle canım sıkıldı az önce oynarken. Karıştırıp ekmek gibi yaptım iyice. <laughs> İyi değil tabii. Neyse. Şimdi nasıl yiyoruz bunu? Bakın buradaki etleri görüyor musunuz? Et. Bu deniz ürününün karışım gibi bir şey. Bunu oradan böyle bir karışım olarak alttan sıkıyorsunuz. Şurası var ya. Burada üstten sıkıyorsunuz. O karışım alttan çıkıyor. Ondan sonra bu suyun içine atacağız onu. Bu tofu. Tofu. Tofunun Türkçesi nedir? Bilen varsa söylesin. Bu da öyle bir tofu falan karışım bir şey. Burada et. Bazı sebzeler. Hanım da kendi sosunu yapıyor şu anda burada. Patates. Bunların şeyini bilmiyorum. Şu kan olması lazım galiba ya. Ondan sonra burada iki tane sosumuz var. Bu sosun içerisinde az önce hanıma da sordum. O da dedi ki ben de bilmiyorum dedi. <laughs> İşte karışım dedi, bilmiyorum. Ama bu şey fıstık sosu. Bunu işte ikisini karışım olarak mesela bak şu anda hanım hazırladı kendisininkini. Buraya koyuyoruz sosu. Ondan sonra yemeğe hazır. Şimdi bunun kaynamasını bekliyoruz. Şurada bu kazan mı? Hot pot, sıcak kazan mı diyelim bunu? Ufak elektrikli kazanın içerisindeki suyun kaynamasını bekliyoruz. Bu arada bizim Şişko'yu da buraya göstereyim. Şişko ne haber Şişko kızım? Şişko kızım ne haber? Çok gıcıktır benim kızım. Siz bakmayın ona. Şu anda iyi yine de.
加入了。
Okey. Ah bak göster. Hanım şu anda bunlar bu arada derin dondurucudan çıkarttığımız hala aslında biraz daha katı olan etler. İçerisine direkt atıyoruz. Direkt atıyoruz. Ne olacak şimdi bunlar? Bunlar burada kaynayacak. Ne kadar kaynaması lazım? Hızlı kaynıyor. Merak, yani şey böyle çok merak edecek bir şey yok. Hani böyle of attık mı uzun süre bekleyeceğiz mi? Yok, hemen hazırlanıyor onlar. O yüzden zaten dikkat ettiyseniz bakın etler falan hepsi çok ince. Çok ince kesilmiş etler. O yüzden hemen kaynayacak. Hatta bakın şurada rengi değişmeye başladı, gördünüz mü? Bakın rengi hemen değişmeye başladı.
Ben de benim çok kötü yaptığım sosumu, ya bu ne yapmışım ben bunu ya? <laughs> Bunu biraz karıştırmak lazım. Şimdi tek elle biraz zor. Neyse yaparız birazdan. Hanımın sosunu çalacağım şimdi, bekle. 我说我偷你的酱，因为我做的不好。
做的太好，还没好呢，还没好。
<laughs> Farkındaysanız şimdi bakın az önce kaynar, çok su kaynıyordu değil mi? Bunları içerisine attıktan sonra biraz şey oldu, duruldu. O birazdan yine kaynamaya başlar. Böyle bunlar içerisinde pişmeye başladıktan sonra yine kaynamaya başlar. Ama bakın şunu gördüyseniz. Bakın bu nerede? Ya bu pişti şu anda. Bu yenir. Gördünüz mü? Attık şeyin içerisine eti. Eti attık, ondan sonra hop hanım hazır orada bir şeyler hazırlıyorken gizlice hemen çalıyorum onun sosunu. Çünkü onun sosu benimkinden daha güzel. <laughs> Öyle de bir ayı mısın sen Yunus? Evet, ben bir ayıyım dostlar. Az önce aldım et. Ondan sonra direkt böyle yiyorsun işte. Sosa bandırıp direkt yiyorsun. Harika. Çok iyi. Bakın kaynamaya devam ediyor şu anda. İçerisine bir şeyler daha attık. Hop, hanım da bana biraz da sos ekliyor. Şimdi sos bir tek böyle mi yapılıyor? Yok, bunun bir sürü sosları var arkadaşlar. Bazı insanlar sos da yapmıyor. Mesela başka sadece bir yağ tarzı bir şeyler ekliyor. Yani bunu herkesin kendi tadı var. Mesela atıyorum bazı şeylere gittiğiniz zaman, bazı böyle restoranlara falan gittiğiniz zaman orada bir, yani bu işte bu hot pot restoranlarına orada böyle büyük bir şey vardır. Büyük bir sos hazırlama şeyi olur, standı bulunur. Herkes orada kendi koymak istediği baharatlarıydı, işte falandı filandı. Sosları gider kendi kafasına göre karıştırır. Biz de bugün mesela böyle yaptık işte. Mesela atıyorum o hanım da hazırladı kendisininkini. Hoppa. 怎么样，好吗？
嗯
吃一个吗？
嗯
Meanwhile, across town in this less than fashionable cubbyhole of
嗯
Yeah，怎么样？
the San Francisco Examiner, these editors are programming today's copy of the paper that same old
Güzel diyor. Yani işte herkes kendi sosunu kendisine göre hazırlar. Ondan sonra bunun yanında illa şu mu yenir? Et mutlaka yenir.
newest form of electronic.
Et mutlaka yenir bunun yanında. Özelliği yani et yenmesi zaten ama o da yine kendinize göre, yani siz ne yemek istiyorsanız herkesin yeme şekli farklı. Ben bir hayvani insan olduğum için ben hep ayı gibi et yiyorum sadece. Ama normalde başka şekillerde mesela bazı insanlar sebze, benim hanım tabii daha çok sebze koyar içerisine falan. Yani böyle gerçekten çok açık. Böyle değişik şeyler test etmeye, denemelere falan açık. Bu mesela içerisindeki su, bunu herkes farklı yapıyor. Mesela bazısı işte domates suyu yapıyor, bazısı mantarlı yapıyor. Ve her yörenin kendine göre farklı şeyleri falan oluyor vesaire vesaire.
Yani çok değişik, çok değişik karışımlar deneyebileceğiniz ilginç bir yemek yani. Bakın mesela az önce hanım başka şeyler attı. Şu anda patates burada pişiyor. Bu daha pişmedi. Bu tofu pişmeye devam ediyor. O et olmuş bak, et olmuş. Bunu hemen buradan alıp sosun içine. Benim çok kötü amatörce yaptığım sosun içine. Ne yapmışım ben ya, Allah'ım yarabbim. Bakın bunu gördünüz mü? Bu mantar. Bakın. Türkiye'de bizde genelde sadece kültür mantarı daha çok satılıyor. Yani ben öyle hatırlıyorum. Belki daha çok şey vardır şimdi. Böyle uzun uzun her yediğinizde böyle dişinizin arasına kaçan gıcık ama tadı güzel bir <laughs> mantar. Hanım şu anda mantarları içine atmaya başladı. Hoppa, götür mantarları. Hanıma mantar yedirtiyoruz. Kendimiz et yiyoruz. <laughs> Ondan sonra neden hanım 50 kilo, ben 80-90 kilo yakınım. Öyle yani. Hani mesela evde yemek yerken ne içiyorsunuz değil mi? Yemeğin yanında falan. Biz bundan içiyoruz. Şu anda şey, ne diyeyim size? Hani buzlu çay mı var ya, onun gibi bir şey işte. Onun bir tane çeşidi işte. Bu içerisinde limonla çay. Biraz şeker de olması lazım. Kalori şeyinden falan görebilirsiniz. Zaten böyle ne zaman bir şey alacaksınız, atıyorum içinde şeker var mı falan merak ediyorsunuz. Güzel yazmamışlardır mesela. Bazıları şekersiz diyor. Kalori miktarına bir bakıyorsun. Kalori var. Kalori nereden geliyor abi çay içerisinde? Kola falan içmemeye çalışıyoruz biz evde genelde. Kola almıyoruz. Çok nadiren alıyoruz ama. Evet, az önce hanımdan fırçamızı da yedik. Neden? Çünkü <laughs> az önce <laughs> 生气mi生气? <laughs> Yemek şey yerken bu kuaizi ne? Buradaki işte bu çubuklar. Chopstick. Kazanın içerisine düşürdüm. Ne güzel. Yemeğin yanında bir öğünde fırça güzel <laughs> gidiyor.
你看花纹的颜色都特别好看。
Aa bak bunun rengi de o farklı diyor. Bak bunun rengi bile çok güzel diyor. Bu şey Avustralya. Avustralya Wagyu.
对，看就知道，你看82块，就这一盒。
Zaten biraz pahalı. Bu ne kadar? Aa, 82 yuan.
一起吃。
Mesela az önce hanımın bahsettiği bana konu. Bu yemek en çok ne zaman tercih ediyor mesela, veya şöyle diyeyim, hani böyle bu tarz bir yemeğin ne zaman, nasıl bir ortamda yemek daha iyi? Doğru söylüyor. Bu genelde hani evde böyle iki kişi, bir kişi falan değil de böyle arkadaşlarla falan yenmesi daha zevkli bir yemek çeşidi. Mesela 3-4 tane, 5 tane, 6 tane arkadaş falan. Hatta daha çok biz bazen mesela bizim takımdaki arkadaşlarla böyle çıkıyoruz dışarıya falan filan. Ondan sonra böyle bir ortamdayken hep beraber işte herkes böyle bir şeyler ister, ortaya alınır, ortaya koyulur. Bir taraftan muhabbet, bir taraftan işte insanlar ne yemek yemeyi seviyorlarsa, genelde et olur tabii. Ona böyle <laughs> saldırdıkları, yediği hep beraber arkadaşlarla.
Ortamda yemek daha keyifli olur. Yani asıl keyfi öyle çıkar. Ama biz şu anda evde biraz mütevazi şekilde. Zaten masanın üzerinde mesela gördüğünüz yemekler falan filan değil mi? Böyle çok gibi gelebilir Türk gözüyle baktığında ama aslında şu anda bizim masa üstündeki şeyler çok mütevazi. Çok az yani. Genelde böyle dışarıya çıkıp yediğiniz zaman falan çok daha şey konuluyor masa üstüne. Hatta garsonlar böyle sürekli getiriyorlar. Sürekli getiriyorlar. Bakın bu az önce bahsettiğim karides karışımı. Altını kestik. Az önce sivri kısmı var ya, oradan açık yaptık şimdi. Bakın ha, buradan sıkacak, o altından hamur gibi çıkacak. O hamur gibi çıkan şey içerisinde hemen pişiyor sonra. Hemen böyle yenilecek kıvama dönüşüyor pardon. <laughs> Hani mesela dedim ya az önce tofu şeridi diye, o şerit işte. O pişince böyle oluyor. İyice böyle yumuşuyor. Bunu hemen çabuk çıkartmak gerekiyor zaten. Ama mesela az önce o karışım vardı ya hani karidesten yapılıyor demiştim. Onu şurada. Hayda, alamadım da ha. Gel lan. Lan. Aa, bak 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 teknik.
哎，丢人！
Diyor o. Ay yo.
嗯，哎，
Valla hanımın gözünde direkt düştük şeyden. Bu da o az önce gösterdiğim karışımın pişmiş hali. Böyle oluyor işte. Gördüğünüz gibi zaten ne pişirsek içerisinde biraz hepsi bu renge dönüyor eninde sonunda. Bu arada çaktırmadan ne kadar kötü çubuk kullandığımın da. Aslında ben çubuğu iyi kullanırım. Nedense bunu alamadım bugün. Allah Allah. Hanımın gözünden düştük iyice, evet. Hanıma rezil olduk. Ama bir elimle de video çekiyorum. Ne yapayım yani? Hani olur da bir gün Çin'e gelirseniz mutlaka denemeniz gereken, herkesin mutlaka denemesi gereken yiyecek işte hot pot. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani işte bu bizim evde yaptığımız hot pot. Bunu bir gün daha sonra restorana gittiğimde de bize daha böyle güzel, hani daha profesyonel insanlar nasıl yapıyor görme şansını tabii ki elde edebilirsiniz. Dediğim gibi ben bu kanalda sizinle hayatımı paylaşıyorum işte. Tecrübe ettiğim şeyleri paylaşıyorum. İleride de bu tarz şeyleri paylaşmaya devam edeceğim. Sizin de özellikle merak ettiğiniz şeyler varsa tabii ki çekmeye çalışırım. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınız ve sorularınız varsa mutlaka yazın ya. Bu kanal benim sizinle muhabbet aracım. Sizinle iletişim aracım. Başka bir şey değil yani. O yüzden muhabbete full devam.
Görüşürüz.
<laughs>
Güle güle.
Şişko. Şişko patates bay bay. Şişko patates, yarım kilo domates. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.